Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeniden yeniden ve yeniden e, bu kaçıncı bölüm oldu? İkinci bölüm herhalde. Yok, üçüncü bölüm.
Bağlanması gerek bir dakika ya.
Arkadaşlar artık arkadaşlar yani
Ya bağlan abi bağlanmıyor.
yavaş yavaş ticarete gireceğiz arkadaşlar. Ben şuralara şöyle köylüler koyacağım.
Bir dakika bağlanması gerek.
Yok, buralara değil arkadaşlar. Şu an evimin olduğu yer konumuna koyulmuyor. Ben buraları dolduracağım böyle toprakla. Burayı çiti açacağım böyle. Bu çitleri de geri koyayım.
Abi. Abi. Abi.
Evet arkadaşlar.
Ben oyuncak videosu
Ee, Yahya sen gelemiyorsun değil mi şu an?
Abi ben yakında oyuncak videosu açacağım.
Evet, arkadaşlar.
Hatta şimdi açacağım. Anne
Toprak, toprağım, toprağım, toprağım.
hatta
Beyler toprak yok. Bir dakika arkadaşlar, gizli sandığımda var mı acaba? Gizli sandık dedim ya, o kadar da gizli bir şey değil yani. Söyleyeyim, gösterebilirim yani size. Arkadaşlar şöyle ağacın tepesine eski eşyalarımın olduğu yer sandık yaptım. Ağaç nerede? Yani diskolarda, gececi orada, buralarda kurşun sarı duvarda. Hadi parla, barda ya da kumarda. Evet arkadaşlar burada. Burada on iki tane var. Of, kazacak mıyız ya? Bu bir tane taş lazım. Evde taş vardır herhalde inşallah. İnş. Hmm, gececi orada, buralarda kurşun. Ananın.
oyuncaklar
Aman ya, öyle olsa video. Arkadaşlar e, ben bir tane video attım.
Hadi niye
Ne videosu attım bilmiyorum ama pek hatırlamıyorum ne videosu olduğunu. Neydi lan? Ha evet arkadaşlar, Indian Bike.
oyuncakları kaynar.
Ya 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 video çekiyorum. Arkadaşlar o videoyu da izlemediyseniz hemen profilimden izleyebilirsiniz. Profilimize, profilime tıklayın. Oradan kanalıma gidin. Oradan izleyin işte yani bir şekilde izlersiniz. Arkadaşlar ben de ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle etrafı düzenleyeyim. Ay, arkadaşlar burayı hatırlayan var mı? Ee, ilk bölümde şey olmuştu. Arkadaşlar benim yüzümü gösterdiğim short videoları nedense boktan oluyor. Neden, neden öyle olduğunu takmayın yani, ben de bilmiyorum. Normal ne bileyim, atıyorum YouTube'u sallıyorum. Eroni gibi short videosu çekmek istiyorum. Çekemiyorum. Neden? Kameram kötü anasını satayım. Bir kamera Kamera almaya çalışsak bu zamanın fiyatıyla var bir beş bin. <laughs> Ya o kadar da yoktur da inşallah. Yani almayı düşüneceğim. Da düşünüyorum, alacağım da. Şimdi direkt alayım yani. Lazım oluyor bize böyle şeyler. Çünkü short videoları çekemiyorum. Ve dışarıda sizi eğlendirecek futbol videoları çekeceğim daha. Belki de dans videoları da gelebilir. <laughs> Ben abartmayayım da ama neyse yani şöyle. Arkadaşlar on dört aboneyiz. Kutlayalım mı? Arkadaşlar yirmi abonede kutlamaya başlayacağım ha. yirmi abone olduğunuzda kutlama videosu gelebilir. Ve etrafta balonlar olacak böyle. Seed açacağım. Yani görün. Arkadaşlar şu an hasta gibi bir şeyim. Kötüyüm ya. Hiç sevmiyorum şunu ya. Hiçbir şey yapamam. Böyle şunu şuraya koydum mu bitti bu kadar. Neyse düzeltiriz sonra. Arkadaşlar topraklar bir düzelmedi ya. Allah Allah, kafayı yedirecek bana. Beyler benim beyler diyorum ama inşallah bayan yoktur. Bir dakika arkadaşlar. Lan canavarlar kafalıymış. Ay aklımız. Tövbe tövbe. Neyse uyuyak bari. Uyuyak. Uyuyak. Uyuyak.
Çok güzel.
Belediye var da buralarda dursun izleri duvar. Beyler şimdi burayı doldurana kadar mendili eline, mendil verdim geline. Bana kına yollamışlar benim elime. Az sonra şunun çitlerini de kaldıracağım.
Gel gel. Gel.
Of. Benim ne işler var böyle. Sağlık Bakanı gibiyim maşallah. Her gün işim var ya. Neyim lan yoksa ben Sağlık Bakanı mıyım? Gizli ajan gibi. Ben gizli Sağlık Bakanımız.
Abi bir kanal daha var.
Serdar Tezcan.
Bir kanal daha var.
Şey. Ha arkadaşlar.
Eyvallah kimin kanalı?
Arkadaşlar arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın.
Ya benim kanalım.
Bir de kardeşimin kanalına.
Evet.
Açıklamadan arkadaşımın kanalına ulaşabilirsiniz.
Ya iki abonem var lan.
Kardeşimin kanalını bilmeyenlere söyleyeyim.
Abi bak şöyle ses çıkarabiliyor.
Kanalı. Beyler nasıl oluyor?
Bak şöyle.
Ben Serdar Tezcan. Bu ne lan?
Oyuncak.
Bak siz biliyor musunuz arkadaşlar?
Öyle bu oyuncak. İkiden kalma oyuncak. Bak şunu çevirince ses alıyor.
O yürüyordu lan.
Ha.
Neyse bunu yanımdan götür, yanımdan götür.
Bozulmuş lan.
Videodan ses, video ses geliyor. Arkadaşlar ben Serdar Tezcan'ım arkadaşlar, biliyor musunuz? Lan ha.
Aynen senin ismin yok.
Sen Serdar Tezcan'ın ne olduğunu biliyor musun?
O kim?
Arkadaşlar şuna bak. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar ben tamamen buraları doldurmak istiyorum ya.
Ben kafası dönüyor.
Ben bir de buraya arkadaşlar ada yapacağım.
Abi.
Yani Survival'da ada yapmak biraz zor oluyor ama. Yani yaparız bir şeyler yani. Biz de biz de az Emirhan Çetin'i izlemedik.
Ben lan yeteneğe arayamıyorum.
Arkadaşlar demir memir var, onları da alayım mı ya? Alayım alayım. Ya yapma yapma.
Abi kaf kafası falan dönüyor kaf.
Video ses geliyor. Video ses geliyor. Yapma arkadaşlar, demir var lan. Nerede beleş oraya yerleş. Ne demiş atalarımız? Nerede beleş oraya yerleş. Yani böyle bir şey dememişlerdir herhalde de. İnşallah demişlerdir. Allah'ım ne olur atalarımız böyle bir şey demiş olsun. Ay arkadaşlar ben bu videoda madene mi insem biraz ya? Ev, evi güzelleştireceğiz ya, madene madene hiçbir şey giremedik.
Abi kafası falan dönüyor bunun.
Neyse ya.
Çok garip kafası dönüyor.
Toprak toplayalım biraz. Toprağım.
Abi bunun kafası dönüyor çok garip.
Ben Serdar Tezcan.
Abi bunun kafası dönüyor çok garip.
Yok. Neydi? Hırsızlar Kralı mıyım ben? Yok. Arkadaşlar bunun tamamını bilen varsa yazabilir mi yorumlara? Hemen. Arkadaşlar benim Survivor serime katılmak isteyen bazıları var. Birini tanıyorum, sınıf arkadaşım, gelmeyecek. E, gelemezsin. <laughs> Sunucu değil, sunucu, sunucu değil bu.
Nasıl
Sunucu açaydım gelir değil. Ama sunucu değil. Sunucunun I P'sini falan koyarım size, siz gelirsiniz.
Baba bu çok garip.
Neyse.
Kafası çıkıyor.
Beyler ne habersiniz? Ne habersiniz beyler? Ne habersiniz? Arkadaşlar ben otuz, elli dört tane toprak topladım.
Ya bu niye ses dönüyor? Bu döndü ya.
Arkadaşlar neden böyle videoyu arada bir duraklattığımı sormanızı istemiyorum. <laughs> Böyle yorumlar gelmesin. Evet arkadaşlar az, e, yarın okuldan geldikten sonra size bir yeni serinin yeni seri başlatacağım. Onun
Bak.
ya iki seriyi birden, iki üç seriyi birden yönetmek istiyorum ama şu serisi olmuyor.
Şöyle bunu yapalım.
O silah oyunu oynuyordum ya arkadaşlar, onun olmuyor serisi.
Geldi.
Onun serisini bir türlü yapamadık.
Ne değil ya?
Neden?
Bura değil, yanlış varmış.
Onun serisi neden olmuyor? Çünkü tabletim biraz sıkıntıda beyler çünkü ya.
Kapıyı kapatayım mı? Böyle ışığı açayım.
Kapat ya, kapat ya.
Işığı açayım mı?
Kapat, ışığı aç. Arkadaşlar şimdi bu video bir yirmi dakika sürecek yani. Uzun video çekmiyorum pek. Short videolarına adam abanmıştım. Arkadaşlar e, on dakika bu video bittikten sonra yayınladık, yayınlamadan önce bir CapCut, ay, CapCut'la ilgili bir şey CapCut gelir. Ondan sonra ise normal bu video, bu videoyu yayınlarım. Böyle plan var aklımda. Beyler yapmayın. Ananı satayım, ne oluyor oğlum ya. Arkadaşlar.
Dursam mı? Evet, bence biraz şu taraflara git doldurayım. Ben Serdar Tezci. Hırsızlar kralı. Yok. Ya ne kralıydı bu, unuttum ya. Bir şey kralıydı ama ne kralıydı? Yo ben de kralım, Allah Allah. Herkes istediği kral olabiliyorsa ben de olayım ya.
Annemin telefonundan katılabilirim.
Katıl istersen.
Annemin telefonundan ama video uzun sürmesin.
Yok pek uzun sürüyor. yirmi dakika falan. <laughs> Neden uzun sürüyor? Çünkü uzun video istiyorlar. Benim de hiç kimse uzun video falan istemiyor ya.
Şimdi adam uzun video istiyor.
Adamlar video istemiyor anasını satayım. Onu kapat, onu almazsan senin var ya.
Abi abi çok güzel. Abi bak kafasına şöyle dönüyor. Abi böyle kafası dönüyor.
Seni döverim, çıkar mısın canım?
Hatta
Çıksana lan. Lan Serdar Dursun.
bak abi böyle kafası döndü. Abi
Ya yani giden malın peşinden gidilir herhalde.
ne diyorsun oğlum?
Gidilir değil mi lan?
Hadi gidiyoruz.
Oğlum gidilmez değil mi? Sizi parçalarım. Herkesi parçalıyorum, biraz da sizi parçalayayım. Ne kadar saçma bir konuşmaya geldi burası ya. Ne kadar saçma bir konuşmaya girdik. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz ya? Arama e, fanfifan var mı? Ha? Fanfifan. Yapıyorsunuz mu? Ha? Allah'ım inşallah benim öğretmenlerim izlemiyordur ya Rabbim. Oğlum, ben bu çiçekleri buradan almıştım ya. Burada, buralardaydı. Gelme.
Gidemiyorum. Bir şey alacağım.
Ya susar mısın? Ya ya susar mısın? Videoya odaklanmaya çalışıyorum.
Tamam, annem de yolu bıraksın, ben de geleceğim.
Hello.
Videoya katılabilirim yani.
Katılmanı isteyen var mı sence?
Katılabilirim lan.
Ama katılmanı isteyen var mı?
Lan deme lan.
Ya Metaka İngilizce. Allah'ım.
Ne yapayım abi? E ben lan dedim. Oğlum ben kafayı Mete Kayı'yla gittim.
Arkadaşlar ben toprak sıkıntısı çekiyorum. Ben bunu alıp geliyorum ya.
Lan deme lan.
Ben bir toprak bulayım. Ben. Nereye gidiyorum ben? Ben biraz toprak bulayım geleyim arkadaşlar ya.
Lan deme lan. Bu ne?
Beyler ileride bir tapınak gibi bir yer gördüm. Oradan da ipeksi dokunuşu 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 bastım.
Beyler.
Ha. Oradan oradan da ipeksi dokunuşu bastım.
Beyler lan. Beyler.
Yok dedem bile tövbe ya.
Aynen İpekçi.
Evet, ipeksi dokunuşu dokunuşu bastım az önce.
E nerede?
Kırıldı oğlum. Bunları topladım.
He.
Ben de. Ne oluyor lan?
İpeksi dokunuş kazma vardı.
Ha, bir şey ya ya.
Oğlum git. Kadın. Oğlum ipeksi dokunuş diyorum.
Ya.
Sonsuzluk diyorum. Ay sonsuzluk değil lan. Farklı bir şey vardı ama ne olduğunu unuttum. Tabi altın kürek olduğu için hemen kırıldı.
Ee, nasıl oldu bu? Nasıl bu çimenleri aldım? Şimdi ben de
Ya yok la.
Milleri alayım sonra.
Ben hileci miyim oğlum? Kurgucu muyum ben?
Ha ben de burada zıplıyorum.
Yok. Yok abisi ben.
Miyav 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 miyav.
Beyler şimdi.
Miyav.
Beyler kediye ihtiyacınız var mı? Bende var bir tane beleş.
Miyav. Miyav miyav miyav. Miyav.
Reklamımızda. <laughs> Arkadaşlar sponsorluk istiyorum.
Miyav. Miyav. Miyav.
Bir videom beş yüz beş yüz kişi izliyor yani.
Miyav Icardi. Miyav Icardi.
Arkadaşlar sponsorluk beklerim.
Miyav Ronaldo.
Ee, anası babası falan bir sponsorluk veren biri olsun da.
Ronaldo Ronaldo dünyanın en iyi futbolcusu.
Evet.
Herkes onu biliyor lan.
Hı. Bilmeyen kaldı mı?
Ay, ay.
Bir ben bilmiyordum, onu da ben bilmiyorum.
Dünyada doğru dolan olmayan kişi biliyor oğlum adamı.
Oğlum çok güzel oldu lan.
Adam doğru dolan olmayan kişi biliyor.
Oğlum dünyanın neredeyse tamamı biliyor yani.
Sen bile biliyorsun.
Arkadaşlar ben bunu çıkışa çağırıyorum. Ben bunu çıkışta döverim. Yani şey, hani orada biri sen ananı söver. Ondan sonra gidersin. Gel çıkışa. Bekliyorum bebeğim.
Gel gel.
<laughs> Bekliyorum bebeğim.
Gel gel.
<laughs> Ne diyorsun lan? Tövbe yarabbi. Arkadaşlar evde hayvan beslemek isteyen varsa burada böyle şey.
Hav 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 hav.
Ya tamam sus yapma ya. Ben seni videoma dahil etmek istemiyorum. Git.
Var ya telefon geliyor.
Gel.
Anne, anne telefon.
Sen gelmiyor o zaman, Allah Allah. Ne kadar dardara yapıyordu. Beyler bunu bir kırabilir miyiz? Camımı çok kirletiyor ya. Kirletme ya camımı.
Ben birini almaya gidiyorum.
Arkadaşlar yakında buraya çiftlik gelebilir. Şöyle.
Birini almaya gidiyorum.
Arka beyler buraya yakında çiftlik gelecek ha. Anasının tövbe ya. Ya hayır ben de konuşmak istemiyorum böyle ama. Zorluyor beni ya. Zorluyor. Gel bana söv diyor ya. Oo, bir acıkmışız var ya.
Cam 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 cam.
Can kim anasını?
Cam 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 cam.
Ha Cam Cam, ben onu izliyordum lan önceden.
Cam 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 değil mi?
Cam Cam diye bir şey var, kitap vardı.
Böyle.
Okuyordum, ne izlemek
Cam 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 cam.
Cam Cam diye bir tane kitap vardı arkadaşlar.
Emirhan C T N.
Bilen var mı bilmiyorum ama bir tane kitap vardı kırmızı.
Emirhan C T N dünyanın en iyi YouTuber'ı.
Değil. mister Beast dünyanın en iyi YouTuber'ı.
Aa,
Evet. Adamın iki yüz milyon mu ne takipçisi var. Milyon milyon.
Emirhan daha iyi.
Değil.
Emirhan Minecraft videosu atıyor ve ve mister Meat güzel Minecraft mister Meat Roblox videosu.
mister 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 Beast Minecraft'ta attı, Roblox'ta attı, gerçek hayatta attı. Sen mister Beast'e gram tanıyorsan öldür beni ya.
Tanıyorum, gram tanıyorum.
Beyler Emirhan C T N mi mister Beast mi yazın he?
İki ta, ikisi aynı.
İkisi de değil. İki, ikisi de değil.
İki, hep, hepsinden daha iyi bir şey var.
Ben. Ben.
Eroni.
Yo ben.
Geroni.
Yo ben.
Geroni.
Hepsinden daha iyiyim. Değil mi arkadaşlar? Abone olun.
Pışık yağlı kaşık.
Tamam sensin o zaman hepsinden daha iyi.
Ne?
İki abonem var arkadaşlar. Senin sıfır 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 iki abonem var. Benim de sıfır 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 on dört abonem var.
Nasıl?
Çarpı. <laughs> Yapma yapma. Video çok bir ses geliyor şu an.
Çıkıyor.
Yapma git şuradan.
Zaten söyleyemez lan.
Ya arkadaşlar oyuncak uçakla gelmiş. Ranzanın tepesine vuruyor. Yani bu ses değil mi?
Sen gel, sen gel, sen gel, sen.
Oğlum ne kadar zahmetli bir işmiş toprak kırmak ya. Şu an çöpçüleri anlayabiliyorum. <laughs> Ne alakaysa neyse. Çaktırmadan komik miydi lan? Gülün lan. Gülün lan. Arkadaşlar yorum bağlantıyı kopyalayıp yorum yoruma yapıştıran kişilere kalp atıyorum, hadi bakalım. Bağlantıyı kopyalayıp yoruma yapıştıran kişilere kalp atacağım. Yani YouTube kanalları varsa onlara da abone olurum yani. Sıkıntı yok. Biz de yani yani <laughs> anladın. Beyler nasıl olmuş? <laughs> Ufacık bir daha. <laughs> Ne? Ufacık. Tamam. Eroni çalmaya devam etmek istiyorum. Allah'ım inşallah Eroni bana dava açmaz. Amin. Arkadaşlar on yedi dakika olmuş. Benim futbolcu olmak istediğim yaş. Beyler siz futbol seviyor musunuz ya? Ben seviyorum. Bayılıyorum hatta. Geçenlerde gözümün önünde çocuk şu Mami, Mami diyordum ya arkadaşlar, Muhammed Emin, Muhammed Alice. Gözümün önünde şu iki metrelik adama doksan röveşata çekti lan. Gözüm bile beton ha. Halı sahada değil. Halı sahada çeker de inşallah. Yani çekiyordu da. Öyle bir çekti ki gözüm böyle bölerdi. Gözüm bölerdi. Ben ne kadar saçma şeyler söylüyorum ya. Söylüyorum ben. Ne kadar saçma şeyler söylüyorum. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Bir dakika arkadaşlar ben bir fotoğraf almak zorundayım da. Nedenini boş verin. Bu video yayınlandığında görürsünüz bir dakika. Oğlum neden böyle bir ekran var biliyorsunuz mu ama? Beyler şurayı bir şöyle çekmem lazım. Kapak fotoğrafı yapacağım. Hı.
Çekilsene. Beyler çekildi. Arkadaşlar benim karakterim nasıl sizce yani? Ben güzel buluyorum. Neyse arkadaşlar on dokuz dakika olmuş. on dokuz nokta on olsun. Video bitiriyorum. Neyse arkadaşlar videomuz artık bu kadar olsun. Görüşürüz, bay bay.